Memuru Avukat Orhan Alphan'a kafa atmak suretiyle meslektaşımızı yaraladı. Bu yaralanma pervasızlığını kimden aldığını sormak istiyoruz. Batman Barosu olarak yargı önünde bu polis memurunun ceza alması için elimizden gelen tüm gücü sarf edeceğimizi burada belirtiyoruz ve Batman Cumhuriyet Başsavcılığına da ilgili kişinin, ilgili memurun gözaltına alınması ve hakkında koruma tedbiri olan gözaltı ve tutuklama tedbirinin uygulanmasını talep ediyoruz. Zira bugün adliyenin ortasında bir avukata bu muamele yapan bir polis memurunun gözaltında şüpheli şahıslara ne yaptığını yani düşünmek bile istemiyoruz. Ee, Türkiye böyle bir ülke değildir. Türkiye bir hukuk devletidir. Hukuk devletinin olma gereği de kimsenin suç işleme özgürlüğünün olmamasıdır. Biz Batman Cumhuriyet Başsavcılığından delilleri toplamasını istedik. Umarız deliller toplanacaktır ve bu polis memuru hakkında gerekli işlemlerin icrasına başlanacaktır. Avukata saldırı toplumun hak arama özgürlüğüne saldırıdır. Bu saldırıyı şiddetle kınıyoruz. Batman Barosu yurttaşın hak arama özgürlüğü güvencesi olarak görevini yapmaya devam edecektir ve suç işleyen kim olursa olsun bu suç işleyenlere karşı yargı önünde hesap sormayı bilecektir. Biz buradan e, Batman Valiliğine de seslenmek istiyoruz. İlgili polis memurunun derhal açığa alınması lazım. Bir avukata avukat olduğunu bilmesine rağmen e, yani kafa atması devlet memurunun en başta vakarıyla yakışmaz. E, bu, bu memurun, suç işleyen bu memurun derhal açığa alınmasını ve hakkında idari soruşturmanın da başlatılmasını talep ediyoruz. Batman Barosu ve Batman Barosu avukatları olarak bu soruşturmanın her aşamada takipçisi olacağımızı belirtmek istiyoruz.